Göçü. Arkadaşlar kavimler göçünü Orta Çağ'da dil ünitesinde zaten anlatmıştık. Ama diyoruz ki kavimler göçünü bir daha böyle biz değinelim ama yazmayacağız. Kavimler göçü dedik ki bir, arkadaşlar Türklerin Asya Hun Devleti'nin Çin hakimiyetine girdikten sonra Balamir Han önderliğinde bağımsızlığına düşkün halkların neydi? Batıya doğru göç etmesi. Peki Türkler batıya doğru göç ettiğinde barbar kavimleri hareket ettirecek mi? Ettirecek. Peki bu barbar kavimler hangileriydi? Alan, Gepid, Vandal, Ostrogot, Vizigot, Anglo-Saksonlar, Franklar, Cermenler. Bunlar hepsi barbar kavimler. Bu barbar kavimler Avrupa'ya göç ettiğinde bir, karın tokluğuna yaşamayı kabul ettikleri için Avrupa'da feodalite yaygınlaşmış. İki, bu adamlar okuma yazmaları yok. Cahiller. Cahilsiniz. Keşke ölseniz diyor ya. Onlara da öyle onu söylemek lazım. Yani bu adamlar cahil. Cahil oldukları için okuma yazmaları yok. Kilisenin ağzından dini öğrenecekler. Yani Avrupa'da skolastik düşünce yayılacak. Skolastik düşünce neydi? Skolastikten aklınıza gelsin. Bak. Tek doğru kilisenin doğrusu. Peki tek doğru kilisenin doğrusu ise burada bilim gelişir mi? Özgür düşünce gelişmez. O zaman skolastik düşüncenin olduğu yerde karanlık çağ var. Eğitim yok, bilim yok, özgür düşünce yok diyoruz. Devam ediyorum. Kavimler göçüyle Avrupa'nın günümüz etnik haritası ortaya çıktı. Mesela İspanyollar, İtalyanlar, Almanlar, Avusturyalılar, bunlar hepsi kavimler göçünün bir eseri. Ve devam ediyoruz. İlk çağ sona erdi. Değil mi kavimler göçü? Orta çağ başladı. Efendime söyleyeyim, Türkler Avrupa'da devlet kurdu. Hangi devlet? Avrupa Hun Devleti. Avrupa Hun Devleti ile başlıyoruz arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti. Avrupa Hun Devleti'nde diyoruz ki arkadaşlar 375 469 yılları arasında kurulan Türk Devleti'dir. Diyoruz ki bir, Avrupa'da kurulan ilk teşkilatlı Türk Devleti'dir. Avrupa'da kurulan ilk teşkilatlı Türk Devleti'dir. Bu bir. İki, kurucusu Balamir Han'dır.
Merkez Budapeşte'dir. Arkadaşlar bakın bu Budapeşte'de kuruldu. Budapeşte günümüzde hangi ülkenin başkenti? Macarların değil mi?
Evet.
Aha Macarlar kendilerini Avrupa Hunlardan dolayı, Avrupa Hunlarından dolayı Türklerin varisi kabul ediyorlar. Hatta Türkiye'de yaşayan Türkleri Türk olarak bile kabul etmiyorlar. O kadar bir nasıl söyleyeyim size Avrupa Hun Devleti'nden dolayı bir sahiplenme var. Yani bu adamlar Avrupa Hun Devleti'nden dolayı kendilerini Türk sayıyorlar Macarlar, tamam mı arkadaşlar? Kendilerini Avrupa Hun Devleti'nin varisi sayıyorlar, tamam mı? Avrupa Hun Devleti nerede kurulmuş? Budapeşte. Budapeşte neredeydi? Macaristan. Devam ediyoruz. Diyoruz ki Avrupa Hun Devleti'nde en parlak dönem Atilla dönemidir. Attila dönemidir. Ve bu Atilla dönemine bakacağız detaylı bir şekilde. Atilla dönemi için diyoruz ki bir. Arkadaşlar Atilla döneminde şimdi Atilla başa geldi. Güçlü bir kral. Her yeri fethediyor. Bir gün Valentius'un kardeşi Honoria bir tane yüzük, dinleyin beni sonra yazarsınız. Bir yüzük gönderdi ve Atilla'ya evlenme teklif etti. Atilla kadını görünce mest oldu, aşık oldu. Aşık oldu. Kendinden geçti. Kendinden geçti ve bu kadına aşık olduğunu duyan Valentius düşündü, dedi ki ben bu Atilla'ya nasıl acı çektiririm? Sevdiği kadını öldürdü, kız kardeşini öldürdü. Atilla kadını seviyor mu? Seviyor. Kadına aşık olduğu için gözleri karardı. Avrupa'ya saldırdı. Avrupa dediği Batı Roma üzerine saldırdı. Batı Roma üzerine iki sefer yaptı. Bir, İtalya, iki Galya. İtalya ve Galya seferlerinde Atilla'nın karşısına çıkacak ordu yoktu. Karşısına çıkacak ordu olmadığı için Papa Leon geldi, diz çöktü, dedi ki rica ediyorum senden seferden vazgeç. Atilla da tüm dinlere olduğu saygısından dolayı ne yaptı? Bu seferlik sizleri affediyorum dedi Hristiyanlık uğruna. Dine saygısı var adam, Hristiyan değil. Ve sonra bizim Papa Leon Zırtapos dedi ki Atilla'ya, Atilla kardeş sen gel Hristiyan ol. Dedi ki lan Zırtapos ben seni öldürürüm. Öldürmediğime dua et. Kalk yürü. Hristiyan falan olmuyorum dedi. Ama Atilla orada çok sağlam bir teklif almış. Atilla diyor ki tüm dünyanın lideri yapacağım. Bak ya teklife bak. Adam ona rağmen bunu kabul ediyor. Ama dine olan saygısından dolayı kimi affediyor? Batı Roma'yı affediyor. Bir ne yapmış adam? Batı Roma üzerine İtalya ve Galya seferlerini düzenledi. Bu seferden onu vazgeçiren kimdi? Papa 1. Leo. Papa Leon onu seferden vazgeçirdi. Ve Atilla Doğu Roma üzerine, Doğu Roma neresi arkadaşlar? Bizans değil mi? Merkezi Konstantinopolis olan, İstanbul olan Doğu Roma yani Bizans değil mi? Doğu Roma üzerine yine iki sefer düzenledi. Birinci Balkan ve ikinci Balkan seferlerini düzenledi. Birinci Balkan ve ikinci Balkan seferleri sonunda Doğu Roma ile iki antlaşma imzaladı. Bir, Margus ve Anatolius. Anatolius. Anatolio nedir arkadaşlar? Anadolu'nun diğer adı. Anatolio neymiş? Anadolu'nun diğer adı. Sen Anadolu üzerinde Anadolu. Zaten tek okunuşuyla Anadolu diye geliyor değil mi kulağımıza? Bizans vergiye bağlandı. Bak kim Bizans vergiye bağlamış? Atilla. Bizans vergiye bağlandı bu antlaşmalarla değil mi arkadaşlar? Bu antlaşmalarla Bizans vergiye bağlandı. Atilla Tanrı'nın kırbacı olarak bilinir arkadaşlar. Avrupa'da nasıl biliniyormuş? Tanrı'nın kırbacı, Tanrı'nın cezası olarak bilinir. Kim? Atilla. Çıkmış sınav sorusu. Dedi ki Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Türk lider kimdi? Atilla cevap. ÖSYM sordu. Devam ediyoruz. Alman Nibelungen destanında Atilla Etzel olarak anıldı. Yani bu adama ne dediler? Etzel. Atilla'ya ne demişler? Etzel. Arkadaşlar Atilla'dan sonra devlet zayıfladı ve yıkıldı. Ama Avrupa onlarında bir detaya daha vurgu yapmak lazım. Atilla'dan önce tahta geçmiş olan Uldız var. Bak Uldız. Uldız, Ulduz önemli. Ulduz döneminde Atilla'dan öncedir arkadaşlar. Bunu Atilla'dan önce vermem lazımdı. Kafanız karışmasın. Ulduz döneminde ne bileceksiniz? YKS müfredatında. Diyeceksiniz ki Ulduz Anadolu'ya akın düzenleyen ilk adamdır. Neymiş? Anadolu'ya Akın düzenleyen ilk Türk liderdir. O zaman Anadolu'ya akın düzenleyen ilk Türk devleti Avrupa Hun Devleti'dir diyoruz. Avrupa Hun Devleti'nde şu ana kadar anlattıklarımı bilseniz sizin için yeterli. Avrupa Hun Devleti'ni buradan noktalıyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Durduralım videoyu hanımefendi. Size zahmet. Ok. İyi maramını.